Dondurma bizim çocukluk aşkımızda. Dedik ki İtalya'ya gidelim. Bologna diye bir şehrine gittik oranın. Ustamız Michelin tavsiye edilen listesinde restoranda çalışmış bir dondurma ustasıydı. İsmi Stefano diye biri. <laughs> Babasının çalıştırdığı bir dondurmacısı varmış. Dedi ki hadi çocuklar siz benim yanımda çalışın. Hiç ne para vermişti bize ne maaş vermişti. Üstüne yaklaşık 20 bin euro kadar biz para vermiştik. Mua, mua. Böyle İtalyanların buonissimo, molto bene, lezzetli bir yemekten sonra duygularını ifade ettikleri aslında bir eylem olaraktan çıkan bu isme dedik ki işte aslında Türkçesi de baba ne kadar güzel yani. Türkiye'nin en pahalı dondurması satıyoruz. Şu an kilosu 490 lira. Topunu da 45 liraya satıyoruz.
Yemeksepeti yanında, aklındaysa kapında.
İsmim Burç Yener. 1994 yılında İstanbul'da doğdum. Çocukluğum İstanbul'da, Erenköy'de tren istasyonunda doğduğumuz o bölgede geçti. Birlikte mahallede top oynardık, her Türk genci gibi. Çok yaramaz bir çocukluğumuz vardı. Çok haylazdık. Aynı zamanda ikizim var benim. Onunla oynar, onunla çocukluğumuzu geçirdik. Topla oynardık. Gider dondurma yerdik. Hayatımız kargaşa içinde, koşturma içinde, heyecanlı bir çocuklukla geçti. İlkokul, ortaokul, üniversite ve liseyi İstanbul'da okuduktan sonra ticareti de burada yapmaya karar verdiğimizden dolayı yine üniversiteyi İstanbul'da okuma kararı aldık. Farklı insanlar tanıyalım, yeni insanlarla görüşelim diye. İkizimle birlikte farklı üniversitelere gittik. Ardından da üniversite döneminde bu dondurma ihtiyacını İstanbul'da fark ederekten dedik ki bir İtalya'ya gidelim. Dondurma bizim çocukluk aşkımızda. Bologna diye bir şehrine gittik oranın. Oranın gastronomi şehirlerinden biri. Ve aynı zamanda dondurmanın da baş şehirlerinden biri diye geçiyor. Roma mesela öyle diye bilinir. Floransa öyle bilinir. Ama Bologna da onların başkentlerinden biridir. Orada bir yıl kadar bir eğitim aldık, dondurma eğitimi. Pasta ve çikolata üzerine olan bir eğitimdi bu. Bizim ustamız Michelin Guide'da, Michelin tavsiye edilen listesinde restoranda çalışmış bir pasta ve dondurma ustasıydı. İsmi Stefano diye biri. Biz çok sevdi, biz de onu çok sevdik. Onun mahallesinde, eski köyünde babasının da çalıştırdığı bir dondurmacısı varmış. Dedi ki hadi çocuklar siz benim yanımda çalışın, size el vereyim. 3 ay ben çalıştım, 3 ay ikizim çalıştı. Bu deneyimleri elde ettikten sonra da bu kültürü de çok sevdikten sonra dedik ki Türkiye bu kültürü getirebilir. Bu Türk ağız damak tadına uyarlanabilir bir lezzet haline getirilebilir. Yurt dışında çalışabilmek çok zor. Biz gittiğimizde kaçak bir şekilde çalışmak durumunda kalmıştık. Ve adamın da ekstra da üstüne de para vermek durumunda kalmıştık. Hiç ne para vermişti bize ne maaş vermişti. Üstüne yaklaşık 20 bin euro kadar biz para vermiştik. O dönemin yaklaşık 100 bin lirasına geliyor. 100 bin lira kadar para verdik. Bir dükkan parasıydı neredeyse o dönemin. Her zaman eğitimin şart olduğunu orada gördük.
Bir kere Sarıyer'i çok severdik. İlkokulum buradaydı. Bu mahalleyi çok iyi tanırdık. Bizim amacımız her zaman sahip olduğumuz fırsatları daha iyi nasıl kullanabiliriz uğrunaydı. Ticareti de bunun üzerine kurduk. Sarıyerli olmamız bizim için bir avantajdı. Babamın burada ticaret yapması, dedik ki bunların hepsinin bir sentezini oluşturabileceğimiz bir nokta olaraktan Sarıyer, Yeniköy özellikle dondurma için çok uygun bir yer olarak belirledik. Ve başlangıç noktamızı o yüzden Yeniköy olarak seçtik. Mua, mua. Böyle İtalyanların buonissimo, molto bene, lezzetli bir yemekten sonra duygularını ifade ettikleri aslında bir eylem olaraktan çıkan bu isme dedik ki işte aslında Türkçesi de baba ne kadar güzel yani. 2017 yılında başladı hikayemiz. Daha 23 yaşındaydık. 23 yaşında başladığımız bu hikayede daha işi hiç bilmiyorduk. Burak dondurma yapıyor, ben dondurmayı satıyorum. Burak yorulduğu zaman ben dondurma yapıyorum, Burak dükkanı açıp kapatıyordu. Böyle bir 2 yıllık bir serüvenimiz vardı. Ondan sonra biz bir şekilde mahallenin dondurmacısından baktık ki şehrin dondurmacısına doğru ilerliyoruz. Tanınırlığımız arttı. Birkaç hayatımızda kırılımlar oldu işletmemiz adı altında. Ve dedik ki artık operasyonumuzla alakalı ustalar alma zamanımız geldi. Ve şimdi yaklaşık 100-150 kişilik bir kadroya sahibiz. Ve Yeniköy'de şu an bulunduğumuz ilk dükkanımızda 32 metrekarelik bu dükkanda satışa başladık. 5 yıl kadar benim ticari hayatımın yarısı pandemi, doğal afetlerle geçmiş olsa da şu an 13 şube, önümüzdeki ay 15. şubemizi açacağız. Ya bizim hayalimiz gerçekten herkesin dediği gibi aslında çok klişeleşmiş bir laf ama para kazanmak uğruna değil, sevdiğimiz ve yapabileceğimiz kapasitede bir işletme kurabileceğimiz hayaliyle biz yola çıkmıştık. Biz esnaf bir aileden geliyoruz. Babam her zaman şunu söyler. İşin ehli olmak arkadaşlar çok kolay der. Ama hiçbirimiz atom parçalamıyoruz. Hiç kimse CERN'de atom profesörlerle uğraşmıyor. Biz aslında bir şey icat etmiş durumda değiliz ama bir işin ustalığını elde edebiliyor olmak için mesai harcamak yeterli diyor. Herkes bir işi öğrenebilir ama önemli olan işin esnafı olmaktır diyor. Bunu yapabileceğimiz bir işi kuracağımıza inancıyla biz bu işe başladık ve işin esnafı olduk ve şimdi de kendi dondurmamıza, tezgahımızda Yeniköy, Bebek, Arnavutköy, İstanbul'un bulunabilecek tüm lüks, alım gücünün yüksek olduğu, herkesin turistik olaraktan tercih ettiği Bağdat Caddesi, Ataşehir, Göktürk, yükselen bölgeler gibi 15 tane İstanbul'da, Bursa'da, İzmir'de, İzmit'te şubelerimiz var. 140 personelle şu an operasyonumuzu devam ettiriyoruz. Biz şu an rahatlıkla söyleyebilirim ki Boğaz'ın en çok tercih edilen, en yoğun dondurma dükkanlarından biriyiz. Sayıyla söylemesi çok güç ama yoğun günlerde 32 metrekarelik, 15 metrekarelik dükkanlara 1000-1500 kişinin girdiği, toplam mualarda hafta sonları 10-15 bin kişi ağırladığımız bir yapıda şu an operasyonumuzu götürüyoruz. Biz ilk işe başladığımızda takip eden bir dondurmacıydık. Fiyatlarımız, çeşitlerimiz ama artık dondurma çeşitlerimiz, yan ürünlerimiz, tamamlayıcı lezzetler, servis şeklimiz, fiyatlarımız dahil takip edilen bir dondurmacı haline geldi.
2017 yılında işe başladığımızda bizim kilomuz 45 liraydı. Topu 6 liraydı. Ama şimdi ise maalesef bu dönemde marjlarımız düştü. Her ne kadar karlılık azalmış olsa da fiyatlara da yansıtamamış olsak bile şu an kilosu 490 lira. Topunu da 45 liraya satıyoruz. Yaklaşık 5-6 yıl önceki kilo fiyatımız maalesef şu an top fiyatına geldi. İstanbul'un belki de Türkiye'nin en pahalı dondurması satıyoruz. Biz pahalı bir dondurmacıyız. Pahalı dondurmacı demek istediğim kaliteli bir dondurma satıyoruz. Ve aslında bizim amacımız fiyatta rekabet etmek değil, lezzette ve sunumda ve deneyimde rekabet etmek. Biz diğer dondurmacılarla kendimizi kıyaslamıyoruz. Biz diğer tatlıcılarla, diğer restoranlarla kendimizi kıyaslıyoruz. Bizim amacımız bir deneyim satabilmek. Biz 15 dakikalık kısa bir mutluluk deneyimi satıyoruz. Eğer yarım saatlik bir deneyim istiyorsan da 2 top dondurma alabilirsin. Şuna inanıyoruz. Eğer bu ülkede her ne olursa olsun başarılı bir şey yapıyorsan her zaman bunun arkasında duracak müşterin ve alıcısı çıkıyor ortaya. Bizim de gördüğümüz şu ki aslında koyduğumuz 2025 hedefinde 25 dükkan hedefimize ulaşabileceğimizi görüyoruz. Amacımız 2025'ten sonra durmak değil, tabii ki de şube sayılarımızı arttırmak. Yurt dışında da kesinlikle şube açmak istiyoruz. Amacımız çünkü ülkeye katma değer yaratmak, ülkeden bir marka çıkarmak. Bizim en büyük hayalimiz Türklerin İtalyan dondurmasını yaptığı, İtalya'nın başkentinde, dondurmanın başkenti diye sayılan Roma'da dondurmayı Türklerin yaptığı bir ortamda İtalyanlara dondurmayı satmak en büyük hayalimiz. Bizim aslında dondurmalarımızın sınırı yok. Tamamen hayal gücüyle sınırlı. Ama her zaman tezgahımızda minimum 16-17 çeşit dondurma bulunduruyoruz. Bizim en çok tercih edilen dondurmalarımızın başında Brüksel kurabiyesi geliyor. Sezonsal lezzetler de yapıyoruz. Ramazan'da güllaçlı dondurma yaptık. Antep'ten baklava aldık. Baklavalı dondurma yaptık. Balkabağı tatlısından yapıyoruz. Gingerbread'li yapıyoruz. Yani tamamen dondurma hayal gücüyle sınırlı. Bizim birçok reçetemiz var. Kaliteli bir dondurma bir temel prensibinde taze olması, doğal olması yanı sıra günlük üretilen bir dondurma olması gerekiyor. Ve günlük üretildiği gibi stoklu malzemelerin olmadığı gibi günlük üretilip günlük satılması gerekiyor. Bundan dolayı da biz her dükkanımız içinde üretim bulunduruyoruz. Üretim açık mutfakta yapılıyor. Dondurma nasıl yapıldığını görebiliyor. Türkiye'de geleneksel dondurmanın asıl sütü keçi sütü. Anne sütüne en yakın süt olarak tabir edilen bir süt olarak tercih ediliyor. Birçok süt tipi var. Jersey ineğinden gelen süt var, Holstein var. Biz en kaliteli sütü en doğru yerden ve taze bir şekilde alıyoruz. Ve sütsüz de dondurmalar da yapılabilir. Buna da sorbe dondurmalar diyorlar. Sorbe aynı zamanda süt ve süt ürünleri içermediği anlama geldiği için vegan bir dondurma da oluyor. Vegan tüketicilerimiz de bunu çok rahatlıkla tüketebiliyor. Bundan dolayı da aslında birçok çeşit prensip olduğu gibi birçok çeşit sütle de dondurma yapılabiliyor. Piyasadaki en pahalı sütü kullanıyoruz. Şu an litresi 47 liralık bir sütten şu an dondurma yapıyoruz. Dondurmanın katkı maddesi olup olmadığını içinde tamamen ilk etapta görebilirsin. Renginden anlaşılabilir. Doğal bir renk kullanmıyorsa anlarsın. Eğer kıvam böyle tereyağı, böyle balon balonsa anlarsın. Özellikle endüstriyel dondurmalarda bunu çok rahat görebiliyorsunuz. Şişik şişik, içinde bolca hava var.
Aftertaste, before taste, görselde her şeyin çok rahat hissedebildiği, kimyasal acı tatların olduğu, sonradan böyle mideye yakan lezzetlerin olduğu bir ortam varsa bu zaten tamamen kimyasal bir dondurmadır. Bence girişimci olmak benim hayatımda başıma gelen en güzel şey oldu. Ama herkesin girişimci olma ruhuna sahip olup olmamasını kendine bir kere sorması lazım. Beyaz yakadan kurtulurum gibi hayallerle açmaktansa gerçek bir işletme planı üzerine kurulu, ekibin var mı, enerjin var mı, bu doğru kriterleri doldurabildiğim vakit ben herkese tavsiye ediyorum. Çok keyifli bir iş. Kendi işinin başında durmak çok keyifli. Kesinlikle herkese tavsiye ediyorum. İkisi de çok zor. Bir işi kurmak işin başlangıcı gibi. Ben buna şöyle bakıyorum. Bu bir bebek. Bebeği doğuruyorsun. Doğurmak 9 ayda çok zor. Ama doğurunca iş bitmiyor. Daha bu çocuk büyüyecek, anaokuluna gidecek, düşecek, kaldırman gerekecek. Dil öğrenecek, daha üniversitesi var. Aynı bu bir insanmış gibi düşünmek lazım. Her bir aşamasında bir problem, her bir aşamasında çok bir keyifli bir hayat. O yüzden ikisi de çok zor. Hem büyütmek hem de kurmak. İnsan başarı elde etmek istiyorsa güvenli bölgesinden çıkıp eğer risk almaz ve fedakarlıklarda bulunmazsan başarı elde edemezsin. Bu her türlü konu için geçerli. Arkadaş edinirken de güvenli bölgenden çıkıp risk alıp onunla buluşma heyecanıyla gitmek, ona fedakarlıkta bulunman lazım. Bir iş kurarken de fedakarlıkta bulunmam lazım. Ya hayat aslında hem fedakarlıkta bulunduğun hem de kazandığın, karşılığını aldığın bir döngü içinde gidip geliyor. Ben de çok fedakarlıkta bulundum. Sosyal çevremden fedakarlıkta bulundum. Yeni insanlarla tanışmak durumunda kaldım. İstemediğim ortamlara girmek durumunda kaldım. Ama bunları yapmadan kesinlikle başarı gelmiyor.
Yemek Sepeti yanında, aklındaysa kapında.